Mucizevi canlar, herkese selamlar. Herkese bu videoyu da mucizeler aksın. Hepiniz hoş geldiniz. Şöyle hemen Instagram'ı da açıyorum. Bu depremimizle ilgili hepimize Allah şu an kolaylık versin. Onunla ilgili canlı yayındayım. Depremin etkilerinin en aza indirilmesiyle ilgili neler yapabiliriz? Canlı yayını bir Instagram'da da açtım. Hepiniz hoş geldiniz canlar. Evet, şu an hepimiz ülke olarak yoğun süreçler yaşıyoruz. Allah hepimize kolaylık versin. Deprem bölgesinde olanlara kolaylık versin. Ee, ölenlerin ruhu şad olsun. Yakınlara Allah sabır versin. Allah hepimize kolaylık versin. Ee, yoğun bir süreç yaşıyoruz hep beraber. Şimdi artık e, zaman şu an birlik zamanı canlar. Ne yapabiliriz? Hep beraber neler yapabiliriz? Ona bakmamız lazım. Hiçbir şekilde enerjimizi düşürmeyeceğiz. Yüksek frekansta olacağız. Bu çok önemli. Birbirimize nasıl katkı olabiliriz bunu soracağız. E, bu süreçte hepimizin yapabileceği çok fazla şey var. E, buna inanıyorum ben. Herkes fıtratı gereği, e, fıtratına göre, yaratılışına göre neler yapabiliyorsa, elinden ne geliyorsa onları yapacak. Çok fazla şimdi beraber sizinle enerji de açacağız. E, benim ekibim de lütfen şimdi bütün bizim gruplara da paylaşalım. Herkesi davet edelim. Bizim tetacılar, aksesçiler, kimler varsa hep beraber bir e, ekip lütfen o şekilde yazsın WhatsApp gruplarında da e, davet edelim. Hep beraber bir enerji açalım inşallah. Elimizden ne geliyorsa bunu yapacağız. Hani hep anlattığımız hikaye, e, orman yangını oluyor ve e, küçücük civciv küçücük gagasıyla, küçücük kuş pardon serçe e, küçücük gagasıyla ne yapıyor? Damla damla suyla o yar, yangını söndürmeye çalışıyor ve diyorlar ki hani senin bu damlalarınla nasıl sönecek? E o da diyor ki benim elimden gelen bu diyor. Biz şimdi elimizden gelen neyse onu yapacağız. Hem fiziksel olarak, hem reel olarak, hem maddi olarak, hem manevi olarak canlar. Şimdi onun zamanı. Sadece benim gözlemlediğim şu, ortalıkta çok fazla bilgi kirliliği var. Yani şu an olayın ne olduğunu anlamaya çalışıyoruz eyvallah ama çok e, farklı farklı yanlış yönlendirmeler var. Bilmediğimiz, bilemediğimiz şeyler var. E, olabildiğince birinci elden biz yardımcı olmaya çalışmamız lazım. Yani birinci elden tanıdıklarımız varsa, benim gözlemlediğim o. E, birinci elden mesela şimdi benim spor hocam e, bugün yola çıktı. E, çünkü o arama kurtarmacı, dağcı aynı zamanda kendisi fiziki olarak da orada enkazlara girecek e, ve yardımda bulunacak. Şimdi ben onun orada olduğunu biliyorum. Birinci elden ulaşabileceğim birisi. E, onun üzerinden güvenli bir şekilde e, ne ihtiyaç varsa mesela öyle yardım yapabiliriz gibi düşünün. Veya şimdi benim e, oğlumun okuduğu okul e, şimdi yardım toplama şeyinde veya tanıdığımız yerler var yardım toplama şeyinde, bildiğimiz yerler e, anlamında nerelere katkı olabiliyorsak o şekilde yapacağız fiziki olarak. E, buna maddiyat dahil, imkanı olan, öyle bir enerjisi olan, o ortamın enerjisine katkı olabileceğine inanan fiziki olarak işte hocam gibi e, orada bulunacak.
E, olmayan elinden ne geliyorsa, e, lojistik yardım olabilir, para yardımı olabilir, canlı yayınlar olabilir. Beraber şimdi inşallah hep beraber bir enerji açalım. E, hepsinin ben katkısı olduğuna inanıyorum. Şimdi bu beraber yapacağımız enerji çalışmasında da e, yeryüzüyle de bağlantıya geçelim. Bizim Access'te bir prosesimiz vardır. Lütfen hepiniz onu çalıştırın. E, gün içlerinde de yeryüzüyle birliğin onarımı ve restorasyonu çalış deriz biz. E, bu yeryüzüyle bağlantımız içindir. Yeryüzüyle birliğin onarımı ve restorasyonu çalış. Onun haricinde de bir soralım. Birazdan bir T T'ye bir bağlanalım. E, yeryüzü bizden ne katkı bekliyor? Toprak bizden ne katkı bekliyor? E, değerlendirmek gerekirse çok fazla değerlendirme yapabiliriz. Manayı okuma anlamında çok fazla okuyabileceğimiz şey var. E, yani sonuçta bir şekilde bu e, olayla hepimizin bir şekilde bağlantısı var. E, ama şimdi çok fazla manayı okuma durumu değil. Çünkü olay daha sıcağı sıcağına. E, sıcağı sıcağına olduğu için elimizden ne geliyor? E, hızlı bir şekilde, seri bir şekilde bunu yapma, daha sonrasında da manayı okuma. Yani bu bize ne öğretiyor? Buradan almamız gereken ne var? Öğrenmemiz gereken ne var? Biz şu an, ben Eskişehir'de yaşıyorum. O bölgede olmasa da oradaki olayla mutlaka benim de bağlantım var. E, birçok tabii astrolog da paylaşıyor. E, işte Uranüs diyorlar. E, ben tam tabii ayrıntılarını bilmiyorum. Farklı farklı etkilerden bahsediyorlar ama biz şunu biliyoruz canlar. Biz bu etkilerin ötesine geçebiliriz. E, biz sonsuz varlıklarız. Yani bunları doğrudan her şeyi satın almayalım. E, lütfen ötesine geçmek zaten. Tamam, orada tespitler var. Eyvallah, aldık, kabul ettik. Birçok astrolog belli bir zamandır söylüyor zaten. Bu bölgede deprem olabilir diye. Tamam. Ama okey, şimdi biz bunun ötesine nasıl geçebiliriz? Yani bizim yapmamız gereken bu. Neydi? Hep şöyle anlatıyorduk. E, gökyüzünden gelen, gezegenlerden gelen enerjiyi ve etkiyi kendi bilinçaltımızda biz dönüştürerek tekrar geri gönderebiliriz. E, bu halen daha geç değil. Çünkü süreç devam ediyor. E, orada devam eden halen daha işte ne oluyor? Artçılar oluyor, daha yoğun sallanmalar oluyor. Şu an orada yardıma ihtiyacı olan bir sürü insan var, bir sürü canımız var. Biz ne yapabiliriz? Maddi olarak da manevi olarak da. Ve lütfen burada e, kendinizi hiçbir şey, yani nasıl diyeyim, fıtratınıza göre, yaratılışınıza göre en katkı olacağınız şekil neyse ona konumlanın. Olması gereken o. Ben doksan dokuz Sakarya depremini yaşadım. Ben, ailem benim Adapazarı'nda, Sakarya'da. doksan dokuzda ben de Sakarya'daydım. E, o dönemi yaşadığım için bu süreçleri çok iyi biliyorum. Çok fazla bilgi kirliliği oluyor ve şu da çok sıkıntı. E, orada gerçekten arama kurtarmak için bulunanların e, çalışmalarına alan açılması gerekiyor. Gereksiz yere hadi hurra gidelim, bu da çözüm değil. E, çünkü e, orada biz katkı olalım derken daha çok zarar da verebiliriz. Bilinçli bir şekilde canlar, e, elimizden ne geliyorsa bildiğimiz, gördüğümüz, emin olduğumuz, doğrudan birinci eller üzerinden e, yapılan organizasyonlarından emin olduğumuz neler varsa, Instagram değil sadece, dikkat edin lütfen, bir sürü I B A N'lar paylaşılıyor, onlar paylaşıyor, bunlar çok fazla fırsatçı da var bu dönemde. Onlar neye hizmet ediyor, ne oluyor, boşu boşuna da gitmesin, gereksiz israf da yaşamayalım. Yani bir şey yardımcı olduk derken hem olamamış olacağız.
E, o yüzden lütfen bilinçli olarak hareket edelim hep beraber. Bence şimdi oraya odaklanma zamanı, hepimiz ülke olarak, dünya olarak odaklanma zamanı. Yoksa manayı okumak istediğimizde, e, çok fazla okuyabileceğimiz şey var. Ama şu an bence çok o değil. Şu an olay sıcağı sıcağına ne yapabiliriz, ne yaratabiliriz hep beraber, nasıl katkı olabiliriz buna bakalım canlar. Elimizden ne geliyorsa dediğim gibi maddi olarak da, e, bilinçli şekilde lojistik yardımlar, para yardımları, bildiğimiz, güvendiğimiz organizasyonlar ve kişiler üzerinden yapalım. Manevi olarak da zaten herkes duasını ediyor, enerjisini yolluyor. Şimdi, e, hep beraber de bu enerjiyi açalım. Instagram'a da, e, YouTube'a da yüklenecek. E, oradan da kayıttan da aynı enerji aktif oluyor. Yine tabii elimizden geldiğince buluşalım canlı yayınlarla, birbirimize katkı olalım. Enerjimizi birbirimize aktaralım canlar. Ben bunları mutlaka kesinlikle, e, her şeyin faydasının olacağına inanıyorum. Siz de biz de o yüzden her zaman için enerjimizi yüksek tutmak zorundayız. E, hem oradakilere katkı olmak için. Her anlamda şu an havaların değişmesi mesela ne dediniz? Bak, e, havaların ısınması için neler mümkün? Şu an şimdi bizim orada bu alanda, e, olumsuzda kalıp, e, göndereceğimiz, e, tüm enerji, e, daha da olumsuzu büyütecek. Yani lütfen artık olumsuzluklara odaklanmak yerine, e, biz neler yapabiliriz? E, Bahar'cığım gördüm senin paylaşımını, muhteşem bir paylaşım yapmışsın. Hatta aklımdan da geçti, girmek istersen canlı yayına da alayım ben seni. Eğer ki müsaitsen şu an beraber açalım o enerjiyi. Eğer ki müsaitsen canım benim. E, Bahar da çok sevgili can dostum. O da Theta Healing eğitmeni kendisi. O da sabah çok güzel paylaşımlar yaptı, gördüm. E, uygunsan canım benim beraber yapalım, canlı yayını açalım enerjiyi. Şimdi neler yapabiliriz? Yeryüzüne, toprağa, o bölgeye yüklemeler, his yüklemeleri yapacağız. O toprağın şu an korunmaya, güvende olmaya, bağlantıya geçilmeye, hissedilmeye ihtiyacı var. Yeryüzünün, toprağın. Bunu yapacağız. His yüklemeleri yapacağız. Kendimize his yüklemeleri yapacağız. Güvenle yardımlar ulaştırabilmeye izinli olduğumuzu, e, ondan sonra o bölgeye yardımcı olabilmeye izinli olduğumuzu, bunun nasıl hissedildiğini, buna layık olduğumuzu, bunun mümkün ve güvenli olduğunu gibi kendimize his yüklemeleri yapacağız. Toprağa his yüklemeleri yapacağız. O bölgedeki herkese, e, dağa, taşa, toprağa, insanlara da koşulsuz sevgi, şifa göndereceğiz. E, hepimizin enerjisiyle bu, e, biliyorsunuz bu cemaat enerjisiyle, toplu bir enerjiyle olduğunda zaten, e, daha da yoğun bir enerji aktif oluyor. Bahar'cığım eğer uygunsan, bakamadım canım benim, şeye de talep etmiş olabilirsin. Uygunsan gir canlı yayına, beraber açalım lütfen. Tabii müsaitsen, bilmiyorum durumunu. Şuradan bir bakayım eğer gönderebildiysen katılma isteklerinden. Yok, şu an göremedim, müsait de olmayabilirsin. Eğer uygunsan Bahar'cığım gir canlı yayına, bekliyorum. Hepimiz elimizden ne geliyorsa.
Tamamdır. Ayrı bir canlı yayında yapabiliriz Bahar'la da beraber. Tamam. Hadi bakalım bir enerjiyi açalım canlar. Gözlerimizi kapatalım, olur mu? Önce bir niyetlerimizi koyalım. Katkı olmaya niyet edelim. Ee, o bölgeye tamamen katkı olmaya, dağa, taşa, toprağa, insanlara, hayvanlara, canlı cansız, ki cansız bir şey yok, hepsi canlı. Katkı olmaya niyet edelim. Gözlerimizi kapatalım. İki kaşınızın ortasından, üçüncü gözden girin. Kafanızın tepe ortasından girin. Kesiştiği yerde pineal bez aktif oldu. Oradan enerji aşağı indi. Timüsümüz aktif oldu. Bir ışık yandı. Oradan omurgamız boyunca, ilahi hattımız boyunca. Evet, olumsuza lütfen odak-, odaklanmıyoruz. Sadece olumlu enerjide kalacağız. Frekansımızı yükselteceğiz. Katkı olacağız. İlahi hattımız, tanrısal hattımız boyunca enerji aşağı indi. Şimdi beyin dalgamızı teta'ya geçireceğiz. Ayaklarımızın altından yeryüzünün derinliklerine indirdik o enerjiyi. Şimdi yeryüzüyle bağlantıya geçelim ve yeryüzünden enerji çekelim, çekelim, çekelim. Ayaklarımızın altından o enerji giriyor. Tüm bedenimizde, tanrısal hattımız boyunca da yükseliyor. Tüm çakralarımızı aktif ederek. Önce bizim enerjimizi genişletmemiz lazım o alana bağlanabilmemiz için. Ve taç çakramızdan gökyüzüne yükseliyor ve dünya kadar her yöne genişliyorsunuz. Evren kadar genişliyorsunuz. Evrenin de ötesine genişletin enerjinizi. Sadece her yer ve her şey saf ışık. Sadece bu enerjiye genişletin, genişletin, genişletin. Enerjinizi her zaman genişletin. Daha da genişleyin, daha da genişleyin. Şu an beyin dalgalarımız yavaşladı. Teta beyin dalgasına geçtik. Ben bu arada Bahar'a da talep gönderdim. Katılabilirse o da gelsin. Beraber de devam ederiz. Şimdi bu bölgenin enerjisine bağlanalım. Evet, bu bölgenin enerjisine bağlandığımızda biraz yoğun acı, keder, hüzün hissedeceksiniz. Oradaki o yoğunluğu hissedeceksiniz. Sadece bağlı kalın. Lütfen. Şimdi Yaradan'ın koşulsuz sevgisine hep beraber o bölgeye akmasının nasıl hissedildiğini, buna layık olduğumuzu, buna izinli olduğumuzu, bunu doğuştan hakkınız olduğunu ve zaten öyle olduğunu bilmek ister misiniz? Evet demeniz yeterli ve sadece şuna odaklanın. Yaradan'ın koşulsuz sevgisi, o şifa ki şifa zaten koşulsuz sevgidir, koşulsuz sevgi şifadır. O bölgeye tamamen aksın. O bölgedeki bütün doğudaki, güneydoğudaki şu an bütün ihtiyacı olan dağa, taşa, toprağa, insanlara, hayvanlara, bitkilere, sadece o koşulsuz sevginin bütün hücrelere, yeryüzüne akmasına şahit olun lütfen. İzin verin, tanık olun. Yaradan'dan talep ettik ve alana iniyoruz, şahit oluyoruz, izin veriyoruz.
İzin verin o koşulsuz sevgi yardıma ihtiyacı olan herkese aksın. Her ruha, her bedene aksın. Yaradanım senden talep ediyoruz. Bizim ulaşamadığımız yere rehber ruhların, meleklerin yardımını talep ediyoruz. Yaradan'ın izniyle. Bu sürecin kolaylıkla dönüşmesini talep ediyoruz. Depremin etkilerinin en aza indirilmesinin nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz? Kolaylıkla bu sürecin dönüşmesinin nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz? Sizden de şu an o hissettiğiniz acının, kederin, üzüntünün koşulsuz sevgiyle akmasına, dönüşmesine de lütfen izin verin. Sizin üstünüze de yapışmasın. Çünkü bu değil bizim amacımız. Oradaki enerjiyi sağaltmak diyoruz biz buna, boşaltmak diyoruz. Yani oranın enerjisine bağlanmak, oraya katkı olmak, bizim üzerimizden de o enerjinin boşalması. O yüzden şu an yoğun hissettiğiniz o duygu, acı, bunların lütfen sizden akıp gitmesine, koşulsuz sevgiyle dönüşmesine, tekrar yeryüzüne akmasına izin verin. Şahit olun, tanık olun. Yeryüzüyle birliğin onarım ve restorasyonu çalış. Ve toprağa, yeryüzüne güvende olduğunun nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz? Bunu yükleyelim mi? Hep beraber. Yeryüzüne onunla bağlantıda olduğumuzu bilmenin nasıl hissedildiğini yükleyelim mi? Yeryüzünde denge, yeryüzüyle dengede olmanın nasıl hissedildiğini yükleyelim mi? Huzurlu olmanın nasıl hissedildiğini, buna izinli olduğunu yükleyelim mi? Onunla bağlantıda olmaya izinli olduğumuzu birliğin enerjisini yükleyelim mi? Birliğin yaradan tanımını ve yaradan perspektifini yükleyelim mi? Ve bağlanın enerjiye, lütfen bilgi akacak. Bizden, yeryüzü bizden ne talep eder? Bu bizim çok sorduğumuz sorulardan biridir. Yeryüzü bizden ne talep eder? Onunla ilgilenmenin nasıl hissedildiğini, buna layık olduğunu, izinli olduğunu yükleyelim mi? Ona değer, değer vermenin nasıl hissedildiğini yükleyelim mi? Onu dinlemenin nasıl hissedildiğini yükleyelim mi? Onunla bağlantıda olmanın nasıl hissedildiğini yükleyelim mi? Onu dinlemenin yaradan tanımını ve yaradan perspektifini yükleyelim mi? Ona nazik davranmanın yaradan tanımını ve yaradan perspektifini, buna layık olduğunu, buna izinli ol, bunun nasıl hissedildiğini yükleyelim mi? Hep beraber. Onu görmenin nasıl hissedildiğini yükleyelim mi? Onu beslemenin nasıl hissedildiğini yükleyelim mi?
Ve yeryüzüne şifanın akmasına izin verin, şahit olun, tanık olun. Koşulsuz sevgi, şifa toprağa aksın, yeryüzüne, yeryüzünün derinliklerine aksın. Özellikle bütün o ihtiyacı olan bölgeye zaten akar. Her zaman için şifa böyledir. İhtiyacı olan yere akar. İzin verin aksın. Ve bütün o bölgedeki insanları da güvende olmanın nasıl hissedildiğini yükleyelim mi? Yaradan tarafından her zaman korunduklarını yükleyelim mi? Hem insana, oradaki insanlara, hem toprağa, hem bitkilere, hem canlılara, hayvanlara güvende olduklarını nasıl hissedildiğini bilmek istemelerini yükleyelim mi? Buna izinli olduklarını yükleyelim mi? Yaradan tarafından her zaman korunduğunu yükleyelim mi? Yaradan'ın koşulsuz sevgisini almaya izinli olduklarını yükleyelim mi? Şifaya izinli olduklarını yükleyelim mi? Kolaylığın nasıl hissedildiğini yükleyelim mi? Kolaylıkla bütün o sıkışmış enerjilerin açılmasını nasıl hissedildiğini yükleyelim mi? Birbirimize, hepimize, bu yayını dinleyen dinlemeyen herkese, birbirimize yardımcı olmanın nasıl hissedildiğini, buna layık olduğumuzu, buna izinli olduğumuzu, bunu doğuştan hakkımız olduğunu yükleyelim mi? Birbirimize katkı olmanın nasıl hissedildiğini yükleyelim mi? Birbirimize katkı olmaya izinli olduğumuzu yükleyelim mi? Ve bu olaya duyarlı olmanın nasıl hissedildiğini, bunun yaradan tanımını yükleyelim mi? Hepimizin elimizden gelen ne varsa maddi manevi yapabilmeye izinli olduğumuzu yükleyelim mi? Bunun nasıl hissedildiğini, buna layık olduğumuzu, bunun doğuştan hakkımız o ve zaten öyle olduğunu bilmek ister misiniz? Hepimizin elimizden gelen ne varsa maddi manevi yapabilmesinin, katkı olabilmesinin bu bölgeye nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz? Birbirimize yardımcı olmanın, o bölgeye yardımcı olmanın yaradan tanımını ve yaradan perspektifini bilmek ister misiniz? Güvenli bir şekilde bütün yardımların ulaşmasının nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz? Güvenli bir şekilde birbirimize destek olmanın nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz? En pratik, gerçek ve kolay şekilde, en katkı şekilde dönüşüme katkı olmaya izinli olduğumuzu, bunu nasıl hissedip, buna layık olduğumuzu, buna izinli olduğumuzu bilmek ister misiniz? Koşulsuz sevgi, şifa, şu an yaraları olanlara, şu an bedeninde acı çekenlere aksın bütün hücrelerine. Şifaya izinli olduğunuzu bilmek ister misiniz? Yaradan tarafından sevildiğinizi bilmek ister misiniz? Yaşadığımız her durumun hediyesi, katkısı, şifası, mucizesinin olduğunu bilmek ister misiniz? Hava şartlarının yumuşamasının, havanın, iklimin değişmesinin, dönüşmesinin, şu an bu sürece en katkı olacak şekilde dönüşmesinin nasıl hissedildiğini, buna layık olduğumuzu, buna izinli olduğumuzu ve zaten öyle olduğunu bilmek ister misiniz? Bunun yaradan tanımını ve yaradan perspektifini bilmek ister misiniz? Oraya ulaşılması gereken bütün yolların açık olmasının nasıl hissedildiğini, buna layık olduğunuzu, buna izinli olduğunuzu bilmek ister misiniz? Gerçekten yardımcı olabilecek herkesin ve her şeyin oraya kolaylıkla ulaşmasını, nasıl hissedildiğini, buna layık olduğumuzu, buna izinli olduğumuzu bilmek ister misiniz?
Birbirimize gerçek katkıdan işlevsel olmanın nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz? Gerçek birlikten işlevsel olmanın nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz? Bu süreci hep beraber değiştirip dönüştürebileceğimizi bilmek ister misiniz? Bu sürecin kolaylıkla dönüşmesine hepimizin izinli olduğunu bilmek ister misiniz? Duyarlılıkla katkı olmayan, olmanın nasıl hissedildiğini, buna layık olduğunuzu, buna izinli olduğunuzu bilmek ister misiniz? Güvende olmanın, bütün bölgeye güvende olmanın yaradan tanımını ve yaradan perspektifini ve zaten öyle olduğunu bilmek ister misiniz? Sağlıklı olmanın yaradan tanımını ve yaradan perspektifini, bunu nasıl hissedin, buna layık olduğunuzu, buna izinli olduğunuzu bilmek ister misiniz? Bütün bölgeye, toprağa, dağa, taşa, yeryüzüne, insanlara, canlılara, bitkilere, hayvanlara bütün bu hisler Yaradan'ın izniyle en iyi, en yüce şekilde yüklensin. Ve hepimize. İzin verin koşulsuz sevgi aksın hepimizin hücrelerine, yeryüzüne, şifa. Hepimiz buna izinliyiz, Yaradan'ın izniyle. Yapılması gereken ne varsa fıtratımız ve yaratılışımız gereğince en katkı olacak şekilde hepimiz yapmanın nasıl hissedildiğini, buna izinli olduğumuzu, bunu doğuştan hakkımız o ve zaten öyle olduğunu bilmek ister misiniz? Yaradan'ın bize ulaşılacak en doğru kanalları açmasının nasıl hissedildiğini, buna layık olduğumuzu, buna izinli olduğumuzu bilmek ister misiniz? Yaradan'ın bize en güvenli kanallarla yardımcı olmaya vesile olmanın nasıl hissedildiğini, buna layık olduğunuzu, buna izinli olduğunu bilmek ister misiniz? İhtiyacı olanların bize bir şekilde ulaşmalarının nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz? Aramızdaki, hepimizin arasındaki bütün iletişimin kolaylıkla olmasının nasıl hissedildiğini, buna layık olduğunuzu, buna izinli olduğunuzu bilmek ister misiniz? Bütün kapıların, yolların açılmasının nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz? Bütün dünyadan kolaylıkla bu bölgeye yardımlar gelmesinin nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz? Yardıma gücü olan herkesin, yardım kabiliyeti olan herkesin bütün dünyadan bu bölgeye katkı olmasının nasıl hissedildiğini, buna layık olduğunuzu bilmek ister misiniz? Ve izin verin bütün bu hisler yüklensin ve bütün bunları oldu bilip şahit olun, gözlemci olun. Şimdi bunu yapacağız, buna da yaratım diyoruz. O bölgenin şimdi şifalandığına şahit olun. Bütün yaraların çabucak en hızlı şekilde sarıldığına, hava şartlarının değiştiğine, dönüştüğüne, yeryüzüyle tekrar dengeye geldiğimize, güvene, koşulsuz sevgiyle tekrar bağlantıya geçtiğimize, bizim onu duyduğumuza, onun bizi duyduğuna, Aramızdaki bağlantının tekrar olduğuna ve bütün o enkazdaki herkesin kolaylıkla çıkarıldığına, yaraların kolaylıkla hızlı bir şekilde sarıldığına, hızlı bir şekilde bütün alanı şifalandığına şahit olun. Elimizden ne geliyorsa canlar. Çünkü şu an yaptığımız her düşünce yaratım. Şu an aklımızdan geçen her şey yaratım. Her olumsuzluk, geçirdiğiniz her şey olumsuz yaratıma katkı oluyor. Ama olumlu olarak tuttuğunuz, biz buna alan tutmak diyoruz. O alanın açılması diyoruz. Manada çalışır bu. Her zaman için çalışır arka planda. O yüzden or, bur- buradan enerjimizi oraya kanalize edelim. Alan tutalım, alan olalım. Hem maddi hem manevi olarak elimizden ne geliyorsa yapalım. Bütün hepsinin bunlara izinli olduğunuzu bilmek ister misiniz? O zaman izin verin bütün bu hisler hepimizin hücrelerine, yeryüzüne, ihtiyacı olanlara en iyi, en yüce şekilde yüklensin. Teşekkür ederiz. Oldu, oldu, oldu. Şifa olsun canlar. Bağlantıda kalalım. Yine ara ara canlı yayınlarla inşallah buluşalım. Ama dediğim gibi herkes fiziki olarak da, maddi olarak da, manevi olarak da elinden ne geliyorsa güvenilir kanallarla inşallah bunu yapmamız için neler mümkün? En kısa ve en katkı şekilde, en kolaylıkla bu alana olabileceğimiz en yüksek katkıları olmamız için neler mümkün? İnşallah ihtiyacı olanlar bize ulaşır. E, ulaşsınlar, biz de katkı olalım. Böyle açtık enerjiyi. Bunun için neler mümkün? E, biraz da sorular soralım. O bölgenin şifalanması için neler mümkün? Kolaylıkla o alanın dönüşmesi için neler mümkün? Gerçekten ihtiyacı olanlara katkı olmamız için neler mümkün? Gerçekten ihtiyacı olanlara katkı olanlara da, olacak olanlara da ulaşmamız için güvenli bir şekilde neler mümkün? Ve zihin devreye girdiğinde ne yapıyorduk? Her şey göründüğünün tersidir, hiçbir şey göründüğünün tersi değildir. Her şey göründüğünün tersi, hiçbir şey göründüğünün tersi değildir. Biz böyle bir enerjiyi açtık. Yani dedik ki biz talep ediyoruz, biz niyet ediyoruz. Katkı almak isteyenler bizden o katkıyı alsınlar. Dediğim gibi bazılarımız fiziki olarak orada olacak. Bazılarımız canlı yayın açacak, bazılarımız para yardımı yapacak, bazılarımız lojistik yardım yapacak, bazılarımız dua yollayacak. Herkes elinden ne geliyorsa şimdi onun zamanı. E, elimizden hangi enerji, içimizden hangi enerji geliyorsa onu yapacağız. Bunun için neler mümkün? Bağlantıda kalalım, katkı olsun, mucizeler aksın canlar. Görüşmek üzere. Şifa olsun hepimize. Bay bay. Kolaylıkla şifalanması için neler mümkün?